Arkadaşlar merhaba, Paraf Akademi'den Rabia Hoca ben. Bir önceki videomuzda kimyasal denklem türlerini öğrenmiştik. Bu videomuzda da bu denklem türleriyle ilgili sayısal hesaplamaları nasıl yapacağız? Onlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda kimyasal türleri, yani tepkime türlerini öğrenmiştik. Bu videomuzda da kimyasal hesaplamaları nasıl yapacağız bu tepkimeler üzerinde onlardan bahsedeceğim. Fakat öncesinde formül bulma nasıl gerçekleşiyor? Bir bileşiğin formülünü sayısal olarak nasıl bulabiliyorum? Bunlardan konuşalım. Evet arkadaşlar, basit formül ve molekül formülünden bahsedeceğiz önce. Önce ben molekül formülüyle başlamak istiyorum. Molekül formülü bir bileşiğin bir molündeki bütün elementlerin hem türlerini hem gerçek sayılarını gösteren, diğer ifadeyle de zaten gerçek formülü. Yani bileşikte ne var, ne kadar var görmek istiyorsanız gerçek formülüne gitmeniz gerekiyor. Bu gerçek formülün atomların sayılarının kendi aralarında tam sayı olacak şekilde sadeleştirilmiş haline de biz basit formül diyoruz. Mesela sizin gerçek formülünüz, yani molekül formülünüz C altı H altı ise bunun en sade hali ne olur? C bir H bir olur. Basit formülünüz de bunun en sadeleşmiş hali. Yani siz basit formülünü biliyorsanız eğer molekül formülündeki atomların sayı oranlarını biliyorsunuzdur. Şuna basit formül diyelim, şuna da gerçek ya da molekül formülü diyelim. Mesela burada bize örnek hazırlamış. Diyor ki bize bileşiğin molekül formülü C H dört, yani C H dört ne demek? C bir H dört kaba formülü de C bir H dört. Mesela buradan görebiliyorum ki molekül formülüyle kaba formülü aynı olabiliyor. Daha da sadeleşmiyor olabiliyor. Aynı şey su için de geçerli. ikiye bir. ikiye bir. Çok karbonhidrojen çıkacak buralarda karşınıza ama bu sadece karbonhidrojenle alakalı değil arkadaşlar. Bütün bileşiklerden bahsediyoruz. C altı H on iki O altı demiş bize. Şimdi altı, on iki, altı neyle sadeleşir? bir, iki, bir. Yani bunun kaba formülü bir, iki ve bir oranında. Eğer şöyle ayrı ayrı bahsetmişse aynı tür atomlardan bunları topluyorum. Mesela iki tane karbonum var diyorum. Sonra üç hidrojen burada var, bir hidrojen burada var, dört tane hidrojen var diyorum. Bunu hangi sırayla yazdığınız önemli değil. Önemli olan sonuç. Şurada iki tane oksijen var. iki oksijeni topluyorum arkadaşlar. Bunu sadeleştirdiğim zaman bir, iki, bir. bir, iki, bir. Basit formülünde bu olacak. Bize diyor ki hem basit formülü hem molekül formülü bir yapının aynı olabilir. Yani mesela C H dörtten bahsetmiştik biraz önce. Ben şöyle yazmak istiyorum. C iki H altı O mesela. Bu daha da sadeleşemez çünkü oksijenden bir tane var. Bunun basit formülüyle molekül formülü aynıdır. Burada size bunu söylemeye çalışıyor. Diğer tarafta da su ve C H dört, yani metan ve suyu örnek olarak vermiş. Veya basit formülleri aynı olan bileşiklerin molekül formülleri aynı olmayabilir diyor. Mesela ben size şey diyorum. Benim elimde bir bileşik var. Bunun basit formülü C H iki. E, basit formülü C H iki ise molekül formülü bire iki oranını veren herhangi bir şey olabilir. Yani C iki H dört olabilir.
Sonra C üç H altı olabilir. Sonra C dört H sekiz olabilir arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini dediğim gibi yazabiliriz. Yani basit formülü aynı olan bileşiklerin molekül formülleri aynı olmayabilir. Basit formülünüz C H iki ise molekül formülünüz bire iki oranını verebilecek herhangi bir şey olabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve devam ediyorum. Molekül ve kaba formüle bakılarak anlaşılan veya anlaşılmayan özellikler. Ben şöyle bir teklifte bulunacağım size. Molekül formülü olarak biz C dört H sekizi seçelim. Ben seçiyorum tabii, teklif derken zorunlu olarak katılıyorsunuz. Kaba formül yani en sade halinde yazalım. C bire H iki. Şimdi hangilerine ulaşıyorum, hangilerine ulaşamıyorum diye soruyor. Biz de cevaplandıralım beraber. Genel olarak karşımıza çıkacak soru tiplerinden biri bu olacak. Atomların cinsine ve çeşidine. Bakın karbon ve hidrojenden oluşuyor, karbon ve hidrojenden oluşuyor. İkisine de ulaşabiliyorum. Molce birleşme oranına. Evet, orana ulaşabiliyorum. İkisinden de. Çünkü dörde sekiz birleşmiş, burada da bire iki birleşmiş. İkisinin oranı da aynı. Oran olduğu için ulaşabiliyorum kaba formülünden. Gerçek atom sayısı demiş. Gerçek atom sayısına gerçek formülde ulaşırım ama basit formülde ulaşamam. Basit formülde bakın üç tane atomum gözüküyor. Çünkü basit formül sadeleştirilmiş hal. Molekül ağırlığına gerçek formülde ulaşırım, kaba formülde ulaşamam. Atomların kütlece yüzdesine, yüzde demiş bakın yine bir orandan bahsediyor. Yine bir orandan bahsettiği için hem molekül formülünde ulaşırım hem kaba formülde ulaşırım. Fiziksel ve kimyasal özelliklere şöyle yapalım arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal özelliklere molekül formülünde ulaşırım ama kaba formülde emin olamam. Neden? Fiziksel özellikler protona, nötrona, elektrona, kimyasal özellikler protona ve elektrona bağlı. Bu nedenle bileşikle ilgili karar veremiyorum basit formülden. Çünkü gerçekten kaça kaç olduğunu bilmiyorum bileşikte. Ha, ayrıca aynı molekül formülüne sahip farklı bileşikler bulunabilir uyarımız var. Bu daha çok A Y T öğren-, yani sayısal öğrencilere yönelik bir uyarı aslında. Organik kimyada biz bunları izomer olarak göreceğiz. Ee, siz bunu biyolojiden biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size genelde ifade olarak, soru ifadesi olarak sözel sorularda da sayısal sorularda da şöyle gelecek. Bir bileşiğin basit formülden molekül formülüne geçmek istiyorum. Neler bilmem gerekiyor? Bir bileşiğin basit formülünden yani sadeleşmiş halinden molekül formülüne yani gerçek formülüne geçmek istiyorsanız yapıdan bir molüne ait bilgisine ihtiyacınız var. Yani bir molüne ait bilgiyi veriyorsa bize, biz çok ekstrem bir durum yoksa bileşiğin molekül formülüne geçebiliyor olmalıyız. Örneğin basit formülü C H iki demiş. Yine aynı örnekte devam ediyoruz aslında aynı basit formüle.
Nasıl giderim demiş. Şimdi karbonun on iki, hidrojenin bir olduğunu tekrardan vereyim. Çünkü bunları bize vermek zorundalar böyle sorular soracaklarsa. Öncelikle onu hatırlatayım. Şimdi basit formülü C H iki ise bunun molekül formülü C H ikinin herhangi bir N katı olabilir. Bu N'i bilmiyorum. N yerine K kullanın, X kullanın, istediğinizi kullanabilirsiniz. bir molü yirmi sekiz gram demiş bize. Peki benim formülüm C N H iki N değil mi aslında? Yani N'i bilmediğim için bu şekilde dağıtabiliyorum. bir molün ağırlığı yirmi sekizmiş. O zaman yazalım. N tane karbon var. N çarpı on iki. iki N hidrojen var. iki N çarpı bir. Önde on dört N, yirmi sekiz N, buradan iki gelir arkadaşlar. Yani bileşiğimin formülü burada ne geldi? C iki H dört geldi. N yerine ikiyi yazdım. Devam ediyorum. bir molündeki toplam atom sayısı dokuz N tane ise diyor. Bunu başka bir renkle çözeceğim. bir molündeki toplam atom sayısı dokuz N tane ise ben şimdi şöyle şuradan devam edeceğim. Gerçek formülünü bilmediğim için N demiştik buna, değil mi? C bire H ikiyi verecek şekilde C N H iki N olarak alalım dedik. bir molünde dokuz N tane atom varsa eğer bir molünde dokuz mol atom var demek olur bu. Ne diyor bana? Şununla şunun toplamı dokuz diyor aslında. Okey. üç N eşittir dokuz ise N eşittir üç formülüm ne oldu? N yerine üç koyunca C üç H altı. Bana bilgiyi böyle verirse C üç H altı oluyormuş formülüm. Demek ki buraya kadar neler anladık onu bir düşünelim. Demek ki basit formülünden bir molün ağırlığını verilirse bana bileşiğin atom ağırlıkları ile birlikte molekül formülüne geçebiliyorum. Bir molündeki atom sayısı verilirse molekül formülüne geçebiliyorum. Bir de bana diyor ki normal koşullardaki öz kütlesini vereceğim ben sana. Peki, şimdi normal koşullarda öz kütle, normal koşullarda öz kütle. Ama bunu ne zaman kullanabilirsin diyecek bana aslında sadece gazlarda. Çünkü neden? Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litredir. Bakın öz kütle formülünü yazdım. D eşittir M bölü V. bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre olduğu için V yerine yirmi iki virgül dört yazarsanız bir molünün hacmini, burada bulduğunuz ağırlık da bir molünün ağırlığı olur. Yani M A bölü yirmi iki virgül dört neye eşitmiş bu D'ye? D neymiş? iki nokta beş yerine yazalım hemen. Hemen şuradan çarpma işlemi yaparsak eğer yirmi iki virgül dördü iki buçukla nasıl çarpıyorsunuz? Kendisiyle toplayıp yarısıyla topluyorsunuz. Yani elli altı mı oluyor? dört virgül sekiz elli altı oluyor. bir molün ağırlığı elli altıymış. Şimdi biz bunun gerçek formülünü bilmiyoruz henüz. C N H iki N olduğunu biliyoruz. Peki N karbonum var. Bakın N'i hala bilmiyorum. Birinci verilen alt soruda yirmi sekiz demiştim molekül ağırlığı. C iki H dört bulduk bire göre. ikiye göre dokuz mol atomum var dedi. C üç H altı bulduk. Şimdi üçe göre yapıyoruz. üçe göre de benim molekül ağırlığım elli altıymış. on iki N artı iki N'den on dört N eşittir elli altı, N eşittir dört. C dört H sekiz oluyor molekül formülüm.
Yani aslında bir molüne ait bilgi bana dolaylı yoldan da verilirse eğer ve atom ağırlıkları verilirse biz bunun molekül formülüne geçebiliyoruz arkadaşlar. Size burada bunu söylüyor aslında. Kaba formülü bilinen bir bileşiğin molekül formülünü bulmak için gerçek atom sayısı olabilir işte veya bileşiğin mol kütlesi atom ağırlıklarıyla biliniyorsa olabilir. Eğer şuraya ekleyelim yapı gaz ise normal koşullardaki öz kütle verilirse D eşittir M A bölü yirmi iki virgül dördü kullanırım. Tabii öz kütle gram bölü litre verilmeli. Oda koşulları için öz kütle verilirse D eşittir M A bölü yirmi dört virgül beş kullanmam gerekiyor. Çünkü bir mol gaz yirmi dört virgül beş litre oda koşullarında. Yani bir molün hacmini yazdığım için bir molün ağırlığını buluyorum. Tekrardan söylüyorum. Öz kütle ne verilmeli arkadaşlar bize? Gram bölü litre. Birleşen hacim oranları yasası. Biz sizinle yasaları gördük. Kütle korunumu dedik, sabit oranlar dedik, katlı oranlar dedik. Birleşen hacim oranları yasasını orada bahsetmedim aslında ama tepkimelerde kullanacağımız için burada bahsetmek istiyorum. Şimdi birleşen hacim oranları yasası adı üzerinde birleşen hacim. Yani hikaye neresiyle alakalı? Girenlerle alakalı. Ve oran kurmam isteniyor. Hacimden bahsediyorsam eğer gaz olmak zorunda ortamda. Hacimden bahsediyorsam eğer gaz olmak zorunda. Peki oran kuracağıma göre en az iki gazım olması gerekiyor. Birleşen hacim oranları yasası oranlayabileceğiniz en az iki gazınızın olduğunu söylüyor. Ve burada unutmamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Buradaki yazılarda katsayı size direkt mol oranı verir. Mol oranı verir. Yani gazlarda bir, üç, iki. Gazlarda biliyorsunuz ki mole hacim doğru orantılıydı. O zaman katsayı oranını biz hacim oranı olarak da kullanabiliriz. Hızlıca şunu göstermek istiyorum. Yani örneğin ben azottan bir mol harcıyorsam harcadığım için eksiyle ifade ettim. Hidrojenden üç mol harcarım. Amonyaktan iki mol oluştururum. bire üç ve iki. Ama bu böyle olmak zorunda değil. Şu bir örneğim olsun. Başka bir örneği de başka bir renkle yazalım altına. Mesela ben bundan altı mol harcadım. bire altı harcadıysam üçe on sekiz mol harcarım. Aynı oranla devam ediyorum. ikiye de on iki mol oluştururum gibi. Ve bunu hacme yorumlamak isterseniz, örneğin bunun katsayısı bir olduğu için ben bundan bir V harcadım. V ile ifade ediyorum. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Katsayısı üç olduğu için ve gaz olduğu için hacimle oranlayabiliyorum. üç V harcıyorum ve azottan bir V, hidrojenden üç V harcayıp amonyaktan iki V oluşturuyorum. Harcadıklarımın başına eksi, oluşturduklarımın artı yaz. Nasıl gelebilir? Bu katsayılar sayısı olarak size sorulabilir ya da aşağıdakilerden hangisinde birleşen hacim oranları yasasından bahsedebilirim diye sorar. Oranlamam için en az iki gaz olması lazım, unutmayın. Ve bununla ilgili bir sorumuz var. Hemen yapalım. Bize diyor ki aynı koşullarda, aynı koşullar biraz önce de karşımıza çıktı ama ifade etmedim. Aynı basınç, aynı sıcaklık demek arkadaşlar. iki hacim X, altı hacim Y tam verimle tepkimeye giriyor demiş bize. Tamam, şuraya yazalım. X iki artı Y iki tepkimeye giriyormuş. Katsayılarını bilmiyorum. Z oluşuyormuş arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bir hacim Y artıyormuş. Tam verimle tepkimeye giriyor demek en az biri bitiyor demek. Y arttığına göre demek ki X bitmiş. Şimdi burada çok yerim olmadığı için hepsini yazmayacağım ama şöyle göstereceğim. iki hacim X almışım. X'in tamamı bitmiş diyor bana. Yani X'ten iki harcamış. Y'den altı almışım. Bir hacim Y artmış. Demek ki Y'den beş harcamış. Z'den de iki oluşmuş arkadaşlar. O zaman bunları direkt katsayı olarak yazacağım. Bakın burası iki, burası beş ve burası iki. Bize Z'nin formülünü soruyor. Z'nin formülünü sorduğu için ben şu Z'yi bir siliyorum. Çünkü X ve Y cinsinden yazacağım artık onu. Şuraya da X ve Y'den oluştuğunu ifade etmek için X ve Y yazıyorum. Tabii formülde eksiklerim var şu an. Ne eksiğim var? Giren atom sayısı türü ürüne eşit olacaktı. dört X girmiş. Katsayı iki olduğuna göre dört x çıkması için X'ten iki olmalı. on Y girmiş arkadaşlar. on taneye çıkabilmesi için katsayısı iki, burası da beş olmalı diyorum. Evet arkadaşlar, burada olayı direkt formül bulmaya götüreceğiz yerlerine yazıp. Ürünlerim belli, girenlerim belli. Zaten X tepkimeye giriyor diyor bize. Şimdi şöyle yazalım. Burada X artı oksijenden karbondioksit artı su çıkartacağız. Şimdi X'ten kaç mol harcamışız? dört almışız. üçe kadar harcamışız. Bakın bu X. Şu X. dörtte başlamış, üçe inmiş. X'ten bir mol harcamış. Altına yazıyorum. Oksijenden ne kadar harcamış? Şuraları silelim hemen daha rahat görün. Oksijenden üç buçuk mol almışız. Tamamını harcamışız. Şundan üç buçuk harcadık. Karbondioksitten ne kadar oluşturmuşuz? üç mol. Sıfırdan başlıyor. Artı üç. Sudan ne kadar oluşturmuşuz? dört mol. Peki ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu bileşiğin katsayısını bir alarak bunu düzenleyelim isterseniz. Çünkü bileşiğin formülünü bulacağız biliyorsunuz ki. Bileşiğimizde karbon, hidrojen, belki de oksijen var. Bunu bilmiyoruz. Şimdi katsayı olarak yazıyorum. Bunun katsayısı zaten bir. Bunun katsayısı üç buçuk yani yedi bölü iki. Bunun katsayısı üç, bunun katsayısı dört. Şurada rahat göremiyorsunuz diye şurada göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapmaya çalışıyorum ben? üç karbon.
girmiş. dört çarpı ikiden sekiz hidrojen var. Bir tek oksijenlere dikkat etmem lazım. Oksijenleri de şöyle başka bir renkte yapalım. Oksijenlerde bakın üç çarpı ikiden burada altı oksijen var. dört çarpı birden dört de burada var. Ürünlerde kaç oksijen var arkadaşlar? on oksijen var. Bakın on oksijen bu tarafta var. Bu tarafta kaç tane var? yedi bölü iki çarpı ikiden yedi tane mi oksijenim var? Bu tarafta yedi oksijen varsa eşit mi bu? Hayır değil. Buraya ne eklemem lazım? üç oksijen daha eklemem lazım girenlere. Hop üçü yaz. X'in formülü C üç H sekiz O üç olacak ve cevabımız A şıkkı olacak. Ve devam ediyorum. Mol kütlesi hesaplamaları. Bunları ayrı ayrı sürekli aynı şeyi anlatıyorum gibi gelebilir size ama aslında hep farklı yöntemler var burada. Mol kütlesi bulmak için bir bileşiğin bir molünün bilgisine gitmem gerekiyor. Yine bunları siz okuyun diye koydum buraya. Ben geçiyorum. Mesela burada bize ne demiş? Hemen soruyu çözelim. Zaten bu konu soru çözerek anlaşılacak bir konu arkadaşlar. Yani pekişecek bir konu. Bıdı bıdı gram X O ikiden tam verimle. Tam verimle deyince en az biri bitmek zorundaydı. Bunu konuşmuştuk. üç virgül iki gram su oluşuyor demiş bize. Peki. Şimdi bir molüne ait bilgiye geçin demiştim değil mi? Bilme, bilinmeyenle alakalı. Biz X'in peşinde koşturuyoruz. Ve X'in peşinde koştururken bir molüne ait bilgiye şu an geçemiyorum. Çünkü X'in molekül ağırlığına geçebilmem için atom ağırlığı ile ilgili bir bilgim yok. Zaten bana X'in atom ağırlığını soruyor. O zaman burada tersten gideceğiz. Şimdi ilk bakmam gereken şey şu: tepkime denk mi? bir X girmiş, bir X çıkmış. bir Y girmiş, bir Y çıkmış, iki hidrojen girmiş, iki hidrojen çıkmış. Zaten bunlar denkse oksijenler de denktir. Ama benim yaptığım tersten oldu biraz. Eğer oksijenleri sayıp bak kontrol ederseniz büyük ihtimalle oksijenler eşitse tepkime denktir arkadaşlar, aklınızda olsun. O zaman tepkime denkse biz suyu bildiğimize göre suyun katsayısından hareket edebiliriz. yedi nokta iki gram su oluşuyor demiş. Suyun bir molü on sekiz gram arkadaşlar. Yerim yok diye oran orantıyla gidiyorum. Yani şuradan su sıfır virgül dört mol olacak. yedi nokta iki bölü on sekizden. Peki bir oluştuğunda bir harcanıyormuş. Bu durumda bu da sıfır virgül dört mol olmaz mı? Peki X O ikinin sıfır virgül dört molü on yedi virgül altı gram olduğuna göre bir molü kaç gramdır diye soruyorum. Oradan da kırk dört gram mı gelir? Peki bize neyi soruyor? Bize sorduğu şey şu. X O ikiyi sormuyor arkadaşlar. Bize diyor ki X nedir? Biz bir mol X O ikinin kırk dört gram olduğunu bulduk. bir mol X O iki X artı iki çarpı oksijenden yani iki çarpı on altıdan kırk dört gram olduğuna göre pardon X buradan on iki gram olacaktır diyorum ve devam ediyorum. Yine bakın genel Ö S Y M soru tipi sıfır virgül bir mol X iki O N yedi nokta altı grammış. O zaman bir mol X iki O N yetmiş altı gram olur. sıfır virgül bir mol X iki O N iki nokta sekiz gram X içeriyorsa bir mol X iki O N yirmi sekiz gram içerir. Yani iki x eşittir yirmi sekizdir. X buradan on dört gelir. İkinciye gidiyorum. X iki O N yetmiş altı ise iki x zaten yirmi sekizdi. Artı N çarpı oksijen eşittir yetmiş altı. yetmiş altıdan yirmi sekizi çıkarttım. on altıya böldüm. N buradan üç geliyor. Kafamdan yanlış hesaplamıyorsam arkadaşlar. kırk sekiz aynen. N üç. N üç olduğuna göre formülüm X iki O üç. Nerede var bu? on dörde X iki O üç A şıkkında var ve devam ediyorum arkadaşlar. Denklemli miktar geçişleri. Bundan da bahsettik aslında. Ama konu olarak anlatmadım. Aralarda söyledim size. Denklemli miktar geçişi denilen bu hikaye katsayılarla alakalı. Katsayılar harcanan ve oluşan maddeler arasında bir geçiştir. Katsayılar bize harcanan ve oluşan maddelerin mol oranlarını söyler. E, mol oranını söylediğine göre tanecik oranını da söyler. Gazlar için hacim oranını da verir. Bakın bir tane harcadım, üç tane harcadım, iki tane oluşturdum. Katsayı bir. Hiçbir şey yazmıyor aslında. Hiçbir şey yazmıyorsa birdir katsayınız. üçe iki. bir mol harcadım, yani altı nokta sıfır iki çarpı n tane harcadım diyor. üç n tane harcadım diyor. iki n tane oluşturdum diyor. Yani açıkçası bir mol harcadım, üç mol harcadım, iki mol oluşturdum diyor. Gazsa eğer bunlar, şu son ikiyi ne için kullanabiliyorum? Sadece gazlarda kullanabiliyorum ama zaten burada gaz maddeden bahsediyor. Çünkü hepsi gaz olarak verilmiş burada. Katsayıları hacim oranı olarak da alabiliyorum. Mesela bir litre demiş, üç litre demiş, iki litre demiş. V litre, üç V litre, iki V litre. Hikayeniz bu. E, V'yi yirmi iki virgül dört yani bir mol gazın normal koşullardaki hacmi seçerseniz bir tane yirmi iki virgül dört, üç yirmi iki virgül dört yani üç V, iki yirmi iki virgül dört yani iki V şeklinde devam edebilirsiniz. Ve tatlı bir sorumuz var arkadaşlar. Karbon monoksit artı oksijen, iki karbondioksit. İlk ne yapıyorum? Tepkime denk mi diye bakıyorum ve şöyle baktım ve denk. Peki bize ne diyor arkadaşlar bu soru? sıfır nokta bir mol oksijen yeterli miktarda karbon monoksitle tepkimeye giriyor diyor. Peki bakın, katsayılar bize, bize harcanan ve oluşan maddelerin mol oranlarını veriyordu. Şundan sıfır nokta bir mol harcıyormuş. Peki sıfır bire, bire sıfır bir harcıyorsam ikiye ne kadar harcarım? sıfır iki harcarım. ikiye ne oluştururum? sıfır iki oluştururum. Bunlar ne cinsinden arkadaşlar? Hepsi mol cinsinden. Katsayıyla kütle oranlayamam. Katsayıyla mol oranlayabilirim. Peki bunu bulduktan sonra bize diyor ki açığa çıkan karbondioksit kaç gramdır? sıfır nokta iki moldür. Şimdi mol kavramını öğrendiniz artık. Karbondioksitin bir molü kırk dört gram. C O iki eşittir on iki artı iki çarpı on altıdan kırk dört gram. bir molü kırk dört gramsa sıfır iki molü kaç gramdır diye sorarsanız sıfır iki çarpı kırk dörtten sekiz virgül sekiz gram gelir arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı. İki de normal koşullardaki açığa çıkan karbondioksit normal koşullardaki hacmini sormuş. bir mol gaz olsaydı yirmi iki virgül dört litre olacaktı. sıfır iki mol olduğu için sıfır iki çarpı yirmi iki virgül dörtten dört virgül kırk sekiz olur ve cevabınız D şıkkı olur arkadaşlar ve devam ediyorum. Burada bir karışım yakmanızı istiyor. Karışımları ne konuşmuştuk karışımlarla ilgili? Ayrı ayrı yakmayı konuşmuştuk. C H dört ve C üç H dört karışımlarını yakın diyor bize. Ben şunları yazarken lütfen size soruyu okuyun. Bunları yakıyorsam eğer ayrı ayrı yakacağım. Yan yana koyup yakamam. O zaman hata yapmış olurum. Her biri karbon ve hidrojenden oluştuğu için karbondioksit ve su oluşacak. Sonra tepkimeleri denkleştireceğim. Denkleştirelim beraber. Şurada bir karbon olduğu için karbondioksit bir, dört hidrojen olduğu için şurası iki olur. Oksijenleri sayıyorum. iki burada var, iki burada var, dört. Şuraya da ikiyi yazdım. üç karbon olduğu için üç, C üç H dört bu değil mi? dört hidrojen olduğu için iki, altı, iki daha sekiz oksijen, dört ile çarp. Şimdi ne yapıyorum? Bana neler söylemiş? Bana diyor ki on litrelik karışım var. Peki bu X litre olsun, bu Y litre olsun. Bakın mol sayısını gazlar konusunda hacim oranı olarak kullanabiliyordum. Demek ki bunların toplamı onmuş. Kimi sor, sormuş bana? Karbondioksiti. Peki katsayılar bize hem mol oranını hem hacim oranını veriyordu. bire bir ise X'e X oluştururum. bire üç ise Y'ye üç Y oluştururum. Bunların toplamı da neymiş arkadaşlar? yirmi altı. Artık iki bilinmeyenli iki denkleminiz var. Yani ne var elinizde? X artı Y eşittir on. X artı üç Y eşittir yirmi altı. İkinci denklemden birinci denklemi çıkartırsanız iki y eşittir on altı, y eşittir sekizi bulursunuz. Y'nin sekiz olduğunu bulduktan sonra ilk denklemde yerine koyarak x'in de iki olduğunu bulursunuz. Peki bize C H dördü sormuş. C H dördü x demiştik. Bu durumda iki olacaktır cevabımız. Evet arkadaşlar, e, kimyasal tepkimelerle ilgili sayısal hesaplamalarını göstermeye devam edeceğim bir sonraki videoda. Lütfen bir sonraki videoyu da dikkatli bir şekilde dinleyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.